Hemen bağlantımız hazırsa e, Rabia karşımızda olacak İstanbul'dan bağlantıda. E, Kadir Bey'in e, hem birliktelik yaşadığı dini nikahlı eşi Özlem ve kayınvalide canlı yayında. Rabia sendeyiz.
Merhaba. Özlem Hanım, <clears throat> merhabalar, ses geliyor mu?
Merhaba Esra Hanım. Öncelikle tüm herkesin Ramazan bayramını kutluyoruz.
Ben de Ramazan bayramımızı kutluyorum.
Ee, şu anda yanımızda,
Şimdi Özlem Hanım'a bir şey soracağım.
şu an yanımızda Özlem Hanım var. Kadir
Ben madem
Hemen mikrofonu uzat Rabia'cığım çünkü Kadir Bey herhalde bir soruyla başlıyor.
Bey'in dini nikahlı eşi.
Özlem Hanım ve Ayten Hanım hoş geldiniz yayına.
Ee, ve Ayten Hanım. Tamam, hemen uzatıyorum.
Buyurun.
ben madem madde bağımlısıydım, kaç kerimde madde gördün? Madem kötü biriydim, bir dakika Ayten Hanım, Ayten Hanım, bir dakika.
Hoş bulduk Esra Hanım abla. Teşekkürler.
Madem kötü biriydim, kızına kendi ellerinle parayı verdiğimde gelinlik niye aldın? Madem yanlış bir insandım, nikah şahidi sen niye oldun? Madem bütün esnaflar, çarşılar, dükkanlar, herkes, patronlarım, arkadaşlarım, mahalle, senin gençlerin, mahalle gençlerim bile dahil beni biliyor. Artı, madem ki ben böyle bir insanım, sen bir anne olarak kızının babasına Paşabahçe meydanına gelip ya bey ayrıldık ama bu konuda hata yüzde doksan sekiz haklı bu adamdır, haksız olan da bizim kızımızdır. Bunu üst katta dayınız var, dayına çıkalım, biz dayımla konuşmuyoruz. Beş ay olmuş birlikte olalı, hamile, babanı tanımıyorum, babasını tanıyayım, babamız bizi reddetti. Halana gidelim, halamız bizi reddetti. Bununla beraber gerekirse hırsızlık bile yapacaksın. Kocana hırsızlık yapacaksın diyorsun. Sen marketten çikolata çalmayı iyi biliyorsun. Eski kocan da bağlanacak. Seni nasıl dolandırdığını sordum.
Vallahi eski, o zaman bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu kadar evlenmeyi düşünüyorsanız eski kocasına onay alıp öyle evlenseydiniz.
Hayır. Hayır. Şöyle söyleyeyim Esra Hanım.
Şimdi peki
Bana öbür tarafı öyle bir yaptılar ki benim bu, burada WhatsApp konuşmaları var.
WhatsApp konuşmalarına gelmeden önce e, Ayten Hanım siz mi cevap vermek istiyorsunuz Kadir'in iddialarına?
Çocuğun.
Buyurun cevaplayın.
Peki bir şey daha soracağım. Müftü yalan mı söylüyor?
Buyurun.
Hoca yalan mı söylüyor?
Merhabalar Esra Hanım. İyi yayınlar bu arada.
Doktor yalan mı söylüyor? Müftüyü yalancı yaptınız.
İddiaları cevaplasın Rabia.
Anne olarak kızını gittin, müftüye boşalttım dedin geldin. Müftünün önüne getirdim sizi.
Ay onu susturun artık Esra Hanım.
Tabii dinleyin ama dinleyin.
Ama dur, dur bir dakika, hakkımı arıyorum. Müftünün önüne getirdim, müftünün önünde rezil oldun. Nikahımız devam ediyor, eve geldin. Kızım
Kadir Bey iki dakika nefes alın, söz haklarını kullansınlar. Tüm her şeyi duydunuz. Sizinle ilgili suçlamaları ve iddiaları da dinlediniz. Cevaplayın lütfen. Ee, niçin Kadir'i kendi evinize davet ettiniz ve bu evliliğe onay verdiğiniz sorusundan başlayalım.
kullanmak için. Oyuncağım işim ben onun. Özlem Hanım'ın mesajları duruyor. Oyuncağımdın. Kullandım, paranı verdim, gittin. Madem ki öyle, ma,
Tamam, merhabalar, iyi yayınlar. Kendi...
Dinliyoruz sizi.
madem ki öyleydi.
Ay hala daha susmuyor ya.
Niye?
Ben bu yayından çıkıyorum bu susmazsa.
Bunları siz yaşattınız. Siz yaşattınız bunları.
Esra Hanım o konuşursa ben yayından çıkıyorum.
Dört tane adli raporumuz varmış.
Kadir Bey siz Türkçe anlıyor musunuz?
Anlıyorum.
O zaman susun.
Tamam, sustum. Çünkü onlar da bu hale getirdi beni.
Ben çıkıyorum yayından, hala daha konuşuyor. Hayır ya.
Sakin olun Ayten Hanım, sakin olun. Ee, bu evliliğe neden onay verdiğiniz sorusundan başlayalım.
Ama susmuyor. Her zamanki gibi susmuyor.
Her zamanki gibi.
Ben onay verdim çünkü kendisini iç yüzünü bilemedim.
Hı hı.
Kendi evinde kalacaktı evet ama orada iki tane kadınla birlikte yaşamış ve başka kadınlar çok aldığı için benim kızım da dedi ki ben orada yaşamak istemem dedi. Çünkü çok iki, iki tane kadınla yaşamış. Bir ilk hanımından, ondan sonra dört sene başka bir kadınla birlikte yaşamış. Bir sürü kadın girmiş çıkmış eve.
Bir sürü.
O yüzden benim kızım istemedi.
Bir sürü.
Kadir Bey kendini damat olarak tanıttığında size kendini nasıl takdim etti, nasıl sundu?
Ben de onlara söyledim birlikte yaşayalım diye. İkisi de kabul etti.
Her şeyim netti.
Oo, çok güzel sundu ama içini bilemedik biz. İçini de ben hep evime geldikten
Evet, özür dilerim senden.
Dinle.
Senden tek tek bir şey için özür diliyorum.
sonra herkes biliyormuş. Bütün Beykoz halkı onun ne olduğunu biliyormuş ama biz bilemedik.
Evet. Ümran, şey, yeni mahalle de biliyor.
Sizinle yaşamaya başladıktan sonra
Ya hala daha sussun sussun. Bakın ben yayından çıkıyorum o zaman.
anladım. Ben de böyle bir yayın yapmak istemiyorum. Şunu dinlemek istiyorum sizden. Ben e, kayınvalidemle aynı evde yaşamaya başladığımda beni balkonda yatırdılar iddiasında bulunuyor.
Evet. Bo, demir boruyla vurdunuz. Sen bile itiraf ettin ifadende.
Balkona falan yatmadı. Şöyle bir şey var. Ya hala daha konuşuyor, bu susmuyor ki. Bakın kapımı bile kırdı. Gösterir misiniz?
Evet.
Benim evime zarar verdi.
E, kızın,
Benim evime geliyor. Çocuğunu görmek için geliyor.
Yalan.
Ama çünkü o, o Esra Hanım duyuyor musunuz?
Yalan. Yalan.
evet duyuyorum ve kapıyı da görüyorum şu anda. Kapının camı kırılmış.
Benim, benim odamdaki kapımın camını bile kırdı. Evet şu an gö- gösterin görsün.
Ekranda görüyoruz.
Kendisi kırdı. Yalan, yalan söylüyor.
Şöyle bir L E D'e de verelim.
Hepsi yalan. Ben kendim mi kırdım kendi kapımı?
Senin senin odanın kapını. Ha, bu odanın, evet ben
Bak bu kapıyı
Ben kendim mi kırdım?
tamam burayı ben kırdım. Evet burayı, burayı da nasıl oluyor biliyor musunuz?
ne zaman kırdınız?
Benden para istiyorlar. Çocuğum mevlüt olacak diye. Veriyorum. Bütün malzemeleri alıyorum. Akşamleyin gidiyorum çocuğumu görüp mevlüdünün anne saklısını takacağım.
Ay yalana bak, para istiyor.
Yalan mı? Bir dakika, mevlüdü kim yaptırdı? Ben yaptırdım. Bununla beraber bana dedi ki
Yalan söylüyor, yalan söylüyor ve Esra Hanım madde kullanıyor bu.
Kapıyı kırdığını kabul ediyor.
Bir dediği bir dediğini tutmuyor.
benim mi sizin mi?
Madde bağımlısı kendisi.
Benim mi sizin mi?
Bir dakika peki
Bir dakika.
Hatta şeyde, Kartal Adliyesi'nde de mahkemeleri oluyor.
Bir
siz bu konuda bir soruşturma geçirdiniz mi?
Dengesiz bir insan bu.
ben daha önceden kullandım, evet geçir, geçmişliğim var ama herhangi bir şekilde madde...
Ya bununla ilgili cezaevine girip çıktınız mı?
Hayır, hayır.
Çıkmadınız. Bir saniye Ayten Hanım, şimdi e, siz evinize girdikten sonra yani hani size zarar verdiğini e, ve çalışmadığını e, söylediniz.
Buyurun.
Hatta Kadir de kendiyle ilgili şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki ya dedi bütün esnaf dedi benimle ilgili konuşuyor. Geldi dedi kaynanam da dedi bu lafları tak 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 bana söylüyor dedi.
Kuyumcuyu bağlayın.
Kasabı bağlayın. Mahalleden o hani tanınmayan rahibeler var ya, onları
Şimdi şöyle bir şey var.
Dinle.
bağlayın.
Hı.
Benim yanımda kaç sefer kızımı dövdü, kaşını patlattı. O da inkar etti.
Kaç sefer.
Ben de dedim ki inkar etme bak dedim, herkes biliyor, esnaflar biliyor dedim. Sen dedim bu adama niye verdin diye söylüyorlar bana dedim.
Ama kimse öyle bir şey dememiş.
Evet doğru.
Hemen kaş patlatma olayına
Kimse öyle bir şey dememiş.
Esnaflar onu kötüledi.
geleceğim.
Kimse öyle bir şey dememiş. Hepsine gittim.
Ya dememiş, evet dememiş, dememiş.
Hepsini buldum. Niye yüzün yok gelmedin o zaman?
Ben kafadan uydurdum. O yüzden
Uyduruyorsun.
Yazık.
Sen akıl hastasısın.
adlarını verdim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Kaş patlatma olayına gelmek istiyorum.
Evet.
Ben uydurdum mu?
Altay Bey'e dün demiştim ki ee,
Bana bir şey söyleme. Seni sö- ben seni dinlemek istemiyorum.
şiddet olayını biliyor musunuz? Beni kızımın kaşının patlamış olduğu fotoğrafa geldi. Ben kızımı aradım.
Evet.
Değil mi?
Aynen ağladı. Bana cevap verdi. Beni döv, ya kaşım patladı. Hatta resim, evet dedi yani e, ben dedim ki olamaz kızım böyle bir şey.
Kadir beni dövdü dedi mi? Niye olamaz?
Hatta ben o, yani onun öyle bir şey yapacağını ben hiç şey yapmıyordum yani.
Şimdi ben...
Peki kızınızın bu kızınızın bu kaşı nasıl patlamıştır size göre?
Fark etmem yani.
Kadir yapmadıysa kim yaptı?
Onu, onu bilemiyorum ben. Esra Hanım,
Bir dakika.
Tamam.
Esra Hanım ben onu...
Bak kızınızın, bu sizin kızınız değil mi?
Evet benim kızım.
Şimdi bütün özellikle de kız babalarına soruyorum. Böyle hani hafif şurasında bir kızarıklık görse, kim yaptı bunundan bir başlar, ağzından laf alana kadar kıyameti kopartır. Bir isim söylese ona saldırmaz mı? Var mı burada kız babaları? Kızınızın kaşı patladı. Kadir yaptı, sen Kadir'e toz kondurmuyorsun. Hani sütte leke vardır, size göre Kadir'de yoktur değil mi abicim? Özlemciğim mikrofonu alır mısın? Çok enteresan, bir babanın kızı kaşı patlıyor, kocam yaptı diyor.
İyi yayınlar Esra abla.
Yok o yapmamıştır diyen ilk defa sizi gördüm. Hayatım nasılsın? Duyuyor musun beni?
İyiyim Esra abla. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim hayatım ben de.
Evet, duyuyorum.
Ee, sen babana beni Kadir dövdü dediğinde babandan ne yapmasını isterdin?
Yanımda olmasını istedim Esra abla.
Bunu derken...
Yanında olmasını isterdin. Baban sana ne tepki verdi?
Evet. Özlem, sen bir anne gibi davranırsan doğruyu konuşursun.
Kadir'in yanında oldu Esra abla. Benim yanımda olmadı.
Niye Kadir'in yanında oluyor?
Esra abla, ben onu dinlemek istemiyorum.
Ben seni dinlemek istiyorum.
Bir saniye.
İçki içtiği için.
Kızım ben senin yanında gelmedim mi hastaneye? Cevap ver. Cevap ver, cevap.
<clears throat> Ben size şunu anlatayım.
Esra abla, ben o şahısla konuşmak istemiyorum. Ben seninle konuşmak istiyorum.
<laughs> Konuşma, konuşma.
Polise gittin mi?
Ya git polise git.
Esra Hanım.
Kaşın patladığında sana oradaki görevliler sormuştur.
Evet gittim Esra abla.
Böyle bir şey yok. Böyle.
Peki.
Kocanın yaptığını D
D A P raporlarımda var.
Ha, benim de var.
A P raporlarında var.
Benim de var. Seni silahla yaralamaya kadar bıçak bile vurdum.
Ee, hayatım bu evlilikte Kadir'e göre sizin yuvanızı yıkan senin annen. Sana göre sizin bu yuvayı yıkan, sana göre bu yuvayı yıkan kişi kim ve neler?
Hayır değil Esra ablam.
Kadir sana nasıl davrandı?
Kadir, Kadir Esra abla.
Ne yaptı sana?
Kadir hep beni dövdü abla. Küfür etti, hakaret etti, hep dövdü beni.
Tamam.
Çocuğunuzla ilgili bu çocuk benden değil, kimden yaptım bu çocuğu diye sordu mu?
Sağlığı iyi değil bunun.
Sordu Esra abla.
Sordum. Tamam. Peki sorduysam senin evinde ne işin var? Peki Özlemciğim. Gelinliği kim aldım? Beni o eve kim aldı? Gelinlik kimi, kim giyecekti? Dış mekanlarına kim gidecekti? Niye geldin oraya kadar?
Esra abla ben onu duymak istemiyorum. Lütfen beni konuşturmayın.
Özlem, sen ona değil bana cevap ver. Şimdi o kendini savunmaya çalışıyor, belki de kendini aklamaya çalışıyor.
Hayır, gerçekler bunlar.
Sen yaşadığını kadın olarak sen bilirsin. Seni koruyamayan bir baban varken kendini Kadir'in karşısında anlatman zaten çok zor.
Peki.
E, Kadir bağımlı mı? Annem böyle olduğunu iddia etti. Bu iddiası doğru mu?
Asla. Asla. Ben ekmeğimi de ellerden kazandım, alın terimle getirdim.
Evet Esra abla bağımlı.
Kaç kere gördün? Kaç kere benim elimde madde gördün? Sana yedirdim, edir, verdim, her şey haram olsun.
O yüzden mi bana ne yedirdin sen?
Bir dakika ya, sen bir kere seni hırs... Siz geçmişime takıldınız. Geçmişimi biliyor muydunuz?
Kırık.
Her şeyimi açıkladım mı size? Açıkladım. Siz bunu kabul ettiniz mi? Ettiniz.
Kırık derken yani eski sevgilisi mi?
Neyi açıkladın? Özge'yi açıkladın mı sen? Özge'nin kırını kız olduğunu söyledin mi?
Neyi açıklayayım ki? Neyin açıklayayım ya?
Evet eski sevgilisi Esra abla.
Benim hayatımın içinde...
Onunla onunla beraber
Çocukları mı var?
Hayır ablacığım.
görüşüyordu.
Benim daha önce yaşamış olduğum...
Ay Altay Bey size ne? Nereden bileceğiz sen onu? İnanamadım. Sanki sen de
Daha
Ya ben
Kadir'in
şöyle söyleyeyim.
biliyorum, ben biliyorum Esra Hanım.
babasısın ya.
Şöyle söyleyeyim.
İnanamıyorum ya.
Şöyle söyleyeyim. Esra Hanım bunların...
Yok diyor. Altay Bey, Özge'yi biliyor musun?
Biliyorum, tanıyorum,
Evet.
Tanıyor musun?
Evet.
tanıyorum. Kocasını da biliyorum.
Kızı da var.
Kocasını da biliyor.
Yok çocuk, çocuk kocasını da biliyorum.
Ben size öyle bir şey iftira atacağım ki şimdi bakın. Bakın. Asıl sebep ne biliyor musunuz?
Kızları mı var onların yoksa?
Evet.
Onun kızı yok.
Hayır.
Özge'nin kızı yok.
Özge'nin değil. Özge dedim bayan benim daha önce yaşamış, birlikte yaşamış beş sene olduğum kişinin kızı. Bu annesi çekip gitmiş yıllar olmuş. Bu kız da İstanbul'da olduğu sürece bir merhaba diyor. Bir akşam beni aradı. Bunun hayatımda olduğunu biliyordu e, ama aynı eve geçtiğimizi bilmiyordu. Bir gün beni aradı. Bu çıktı telefona. Bayanlara kıskançlık yaptılar.
Durumu an- anlattım. Bir ay boyunca bana o kız için o kız öyle, o kız böyle.
Para istediğinizi söylüyor o hanımefendiden.
Dinleyin. Bir ay sonra ben bu...
Para gönderdiniz mi?
Kime?
Kadir abicim bana yardım et dedi mi?
Hayır. Asla.
Kocası zengin çünkü.
Asla. Durumları iyi.
Hayır hayır, Kadir Bey
Altay
Durumları iyi.
siz istediniz.
Bey kocası zengin mi?
E ya durum...
Kocası zengin tabii.
E niye babasından istemiyor da Kadir'den istiyor?
Kadir Bey istiyor.
Kim?
Söz hakkı
Kim?
Öyle ben bir şey bilmiyorum.
alabilir miyim
Onunla benim
Kim? Bir dakika
Esra Hanım?
haberim yok. Yani para istediğinden haberim yok.
karıştırıyorsun Esra Hanım orayı. Esra Hanım karıştırıyorsun.
Esra Hanım.
Sen bana o kızdan yardım iste.
Esra Hanım söz hakkı alabilir miyim?
Konuşabilirsiniz, duyuyoruz sizi.
O kızdan yardım iste.
Esra Hanım.
Para iste diyen sendin. O kızı üstüme para işi koparttırmak isteyen sendin.
Rabia cevaplasın.
Ama onu susturun, ben konuşayım.
Tamam, cevaplayın.
Esra Hanım onu susturun.
Cevaplayın.
Ha, ben şöyle bir şey diyeceğim. O o Özge dedi, Özge dedi eski dostunun kızıymış.
Hı hı.
Bize dedi ki dayımın oğluna dedi ameliyat oldu dedi, ona dedi refakatçi kalıyorum dedi. Meğersem o Özge denen kişiye gitti, refakatçi kaldı. Gece yarısına kadar o Özge denen kişi Kadir'in evinde birlikteler. Ertesi günü tekrar denize gittiler ve benim kızımdan habersiz ben dedi Özge dedi bu gece burada yattı, sen çatla dedi. Kızım benim saçını başını yoldu, benim arkadaşımın evindeydik biz o gece. Ondan sonra da
Aldattı dediğin olay bu.
Peki.
ben dedi
Denize git.
Benim, benim,
gittiler gittiler yalan söylüyor.
Gitmediler mi denize Altay Bey?
hayır bakın.
Mübarek gün gözüm kör olsun.
Denize köpeğe götüreceklerdi.
altmış üç
Bakın.
Hangi köpeği?
yaşındayım ben.
Mar Ma Marlo diye bir
Benim köpeğim var. Bakın.
Kim
köpek
Gittiler gittiler kendi
kim götürecekti?
var evde. Onu götürecekti.
söyledi, yalan söylüyor.
Kimle götürdüler köpeği?
Bakın. Olcay
Ve
Ya o
abimle.
bir dakika kızım.
kendisi götürmüştür bilmiyorum.
Olcay abimle.
Ben gitmedim çünkü.
Kız da gitmiş onun yanına. Köpek kimin köpeği?
Ha bakın.
Bunun köpeği mi onun?
Ama onun köpeği, bunun köpeği.
Benim köpeğim.
Kız eşlik mi etti köpeği götürürken?
Benim köpeğim.
Ya ben götüreceğim demiş. O gece bana telefon ettiler. Dedi ki böyle böyle Özge gelecek baba dedi.
Tamam.
Sen de gel. Şeyi de çağıralım, Özlem'i de çağıralım.
Bakın babasını da çağırıyorlar.
Baba niye
Ve Özge de bunu çağırdı, gel sizi barıştırayım.
Barıştıralım bunları dedi. Yani bir dostluk falan yok.
Peki denize kim gitti?
Yalan söylüyor, yalan, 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 yalan söylüyorlar.
Ya denize Özge gitti herhalde. Ben ben durmadım.
Özge'den kim para istedi?
Bir dakika.
Özge'den kim para istedi?
Efendim?
Bir şey beyefendiye soruyorum. Özge'den kim para istedi?
Ya para mara istemek...
Ama bak bastırıyorsunuz, ona sordum ben.
Hayır.
Vallahi.
Baba para istendiğini ben hiçbir şey bilmiyorum.
Özge'den kim para istedi?
Ben ondan haberim yok Hülya Hanım.
Özge'nin birlikte olduğu kişi zenginmiş. Kim para istedi?
Ya onun kocası zengin.
Bir, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Yani Özge'nin kocası zengin.
Özge dediğimiz kişi, ben onun annesiyle beş sene yaşamışım. Manevi kızım oluyor. Ben bu insanla bir diyalog. Bu kız benim bununla evlendiğimi bildiği için çok da sevinen ve benim çocuğum olacağını bildiği için de yardım etmek isteyen insandı.
E o zaman evinize gelseydi bir kutu lokumla.
Geldi. Bakın, bakın geldi. Bunları da oturtturdum, tanıştırdım.
Denizden önce mi denizden sonra?
E, dedi her şeyden önce ilk başta tanıştırdım. Annesi böyle yaptı Ayten'in.
Yalan söylüyor. Bakın Esra Hanım
Ya neyi
Dinliyorum
benim kızıma,
yalan söylüyor ya?
Ayten Hanım.
Esra Hanım, Esra Hanım benim kızıma demiş ki,
Yapmayın ya.
Hı.
hayır benim kızıma demiş ki o Özge denen kişi Esra Hanım, Esra Hanım, Özge denen kız kişi demiş ki benim kızıma sen demiş hayatında olmasaydın, olmasaydın demiş.
Duyuyorum. Rabia duyuyorum, anlatsın.
Biz demiş iki, iki bir e, iyi bir eş olurduk demiş. Dedi, dedi ki bize, onu dedi seni dedi bırakacağım dedi.
Hı.
Sen bu kelimenin arkasına sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunları demedi mi? Söylesin bakalım. Yalancı.
Sana dedim ki sen çok büyük oyuncusun.
O utanmaz, her şeyi yalan söyler.
Sen, sen, sen büyük, sen hocaya gidip, sen hocaya gidip, bak sen hocaya gidip kızını boşatan, dinle, beş ayda bir insanları
Onu da yalan söyler. Bana bir şey söyleme, ben seninle muhatap olmak istemiyorum. Sus. Ay ben konuşma gel.
Esra ablam.
koparttıran, iyi dinle. Ben Özge ile sizi bir masaya oturtturdum, tanıştınız. Ben kızı çok beğendim dedin, annenin ölmüş annenin yeleğini verdin. Özlem sen dedin ki bir arkadaşınla dedin arkadaş olacağım. Olamaz.
Kadir ne zaman tanıştırdı? Ne zaman? Ya Esra abla ben muhatap olmak istemiyorum.
Siz,
Benimle konuş.
Lütfen susturur musunuz?
siz bir dakika Ramazan
Sakin ol.
Kendiniz komşunuz diye tanıştırdı.
bayramında, Kurban bayramı değil bakın. Ramazan bay Ramazan bayramında tanıştırmadı mı sizi
Arkadaşım kardeşim dedi.
Peki ben ilk defa canlı canlı konuşacak Özlem.
Beykoz'da?
Senden dinlemek istiyorum tüm olayları.
Kardeşim diye tanıştırdım.
Ne diye tanıştırdım?
Annenin evinde yaşamak, yaşamadan başlayabilirsin.
Efendim Esra abla.
Yani e, annen çünkü bir anda söyle.
Esra abla. e,
Annen dedi ki aldatma var dedi, borç batağı var dedi, bağımlılık var dedi, D N A var dedi, madde var dedi, kızımın kafasını yardı, kaşını patlattı dedi, camları kırdı dedi.
Evet Esra ablam.
Her şeyi söyledi.
Evet Esra ablam.
Peki.
Senin konuşmanı, senin anlatmanı istiyorum ama Rabia iki dakika araya giriyorum, bir reklamlara gideceğiz sevgili seyirciler.
Benden önce evet Esra ablam madde şey kullanıyordu. Evet.
Madem öyle
Reklamlardan hemen ee, döneceğim, reklamlardan sonra kaldığımız yerden.
versinler.